Videoma hoş geldiniz. Bugün harika bir içerikle karşı karşıyayız. Karşımızda iki bin yirmi model Pulsar N S iki yüz var. Burada da iki bin yirmi üç model Pulsar N S iki yüz var dostlarım. Bugün gözle görülür farklılıklarını, değişikliklerini, neler değiştirmişler falan onları göstereceğim. Gördüğünüz gibi aman aman bir değişiklik yok ve videoya başlamadan da daha önce hiç Pulsar videosu veya Pulsar hakkında bilgisi olmayan arkadaşlar için de motorun üzerlerinde ekstralar var. İkisinde de tur camı var. Normalde dostlarım bu kadar büyük bir tur camı yok. Asıl orijinali şuradaki gördüğünüz, eee, şeyle beraber geliyor. Yani şöyle kafanızda canlandırın. Bunu sonradan takıldı. Bu sonradan takıldı. yedi yüz elli liraya falan takıldı. Tak, alıp da taktırmak isteyen arkadaşlara da bilgim olsun. Onun dışında ikisinin arasında gördüğünüz gibi şöyle ben bir gezeyim. Önce siz bir yorumlayın bakayım. Hani aradaki abi bak farklılıklar var. Böyle yavaş yavaş geçeyim. Bakın, durdurun, yoruma yazın. Sonra da yazdığınız yorumdakiyle ben dedikten sonra bir karşılaştırın bakalım. Aralarındaki farklar neler. Çuf. Şöyle bir de bu motorun burasından böyle. Aradaki on farkı bulun. <laughs> Tabii ki iki bin yirmi modelinde Furkan arkadaşımın koruma şey buraya demir taktırmış çanta koyabilmesi için. Bu ekstra, orijinalinde yok. Ondan sonra bunun gidonu biraz daha yüksek. Gördüğünüz gibi şu kadar e, sanırım bir üç dört santim daha, beş santim de olabilir yükseltme var. Yok lan o kadar beş santim değil işte. üç santim falan sanırım bunda gidon yükseltme var ekstra olarak. Tur camı bu. Sonra depodaki tabi bu stickerlar falan filan. iki bin yirmi modelin ekstrası var. Bunda sadece tur camı var ekstra olarak. Bunları çıkartarak aradaki farkı bulabilirsiniz.
Neyse, ben aradaki farkları size anlatmaya başlayayım dostlarım. Ee, aradaki farklar yazılardaki renkler. Gördüğünüz gibi buradaki kırmızı olan burada beyaz. Burada bu abi. Bir de motorun siyah. İkisi de siyah diye geçiyor dostlarım. Bunun siyahlığını görüyorsunuz. Rengini. Bir de bunun siyah. Bu gri be abi. Bunu siyah diye aldık ama bu gri bence. <laughs> Siyah deniliyor ama bence gri. Onun dışında işte buradaki yazı, o da beyaz. Abi bence dostlarım iki bin yirmide ki iki yüzün siyah olması bence daha iyi olurdu. Yani buraya da bir siyah ama tabii bunu biraz daha grimsi yaptıkları için beyaz oturtturmak istemişler o renk dengesini. Benim bunun rengi ve şeyini açıkçası daha çok sevdim. E, tabii motor kirli, bunu da temizleseniz bundan daha iyi durur. Furkan'a dedim ki ulan yıka kardeşim. Yıkamadan getirdi hıyarto. E, lastikler bu arada sonradan değişti. Bu orijinal lastikleri değil. Bu biraz daha kalın dağ lastiği gibi bir şey almış Furkan. Onun dışında tabii işte dediğim gibi bu yine yazısı. Bunda gördüğünüz gibi oo burada Bajaj yazıyor. Bunda D T S I yazıyor. Bu tarafta da D S I yazıyor. Bak bunun bu tarafında da D T S I yazıyor ama burada Bajaj koymuşlar. Bence Bajaj yazması daha büyük bir artı. Onun dışında buradaki şeyler biraz yuvarlakımsı yapmışlar burada. Burada biraz daha böyle bir dikdörtgenimsi hava vermişler. Ve bence iki bin yirmi üçte artı olarak gördüğüm bir şey derseniz çamurluk dostlarım. Bununki plastik komple, bununki ise karbon. Bu, bu kısmı karbon. Şöyle vurduğum zaman aradaki farkı anlıyorsunuz. Bunlar tam karbon diye geçiyordu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bu, bu tarz, bu şekilde olan şeyler karbon diye geçiyordu. Yanlışım varsa düzeltin. Onun dışında buradaki sticker'ı Furkan'da vardı da mı çıkardı yoksa yok muydu bilmiyorum. Sakal kısmının, eee, şeyi. Onun dışında vitesin, eee, arka frenin buradakini siyah yapmışlar. Buradakini gri koymuşlar. Ondan sonra buradakini de aynı. Bu şey, buradakini siyah yapmışlar. Buradakini gri yapmışlar. Plaka tutma şeyini. Arka tarafta da bir karbonumuz var. Onun dışında da dostlarım görsel olarak gördüğünüz gibi aslında çok da bir fark yok. Rengi dışında ve karbonlar dışında, stickerlar dışında. Kasası aynı. Yazılımsal olarak bir farklılığı var. Ee, hız olarak daha bunu yeni aldığımız için bundan bir önceki videomu da izleyebilirsiniz. Ee, görürsünüz orada hani bayiden direkt çıkardık falan. Daha kırk bir kilometrede bu.
Göstergeleri bu arada ikisinin de aynı. Şöyle bir göstergeyi de göstereyim. Göstergeler birebir aynı. Sinyalimiz, şey selektörümüz aynı. Göstergede herhangi bir değişikliğe gitmemişler. Aynı. Sadece belki yo aynı. Acaba bu taraftakini mi değiştirmişler diye düşündüm ama aynı dostlarım. Ondan sonra kornamız falan. Açıkçası bu kısma hiç dokunmamışlar bile diyebilirim. Bakalım dostlarım, rodajdan sonra e, hızlanmalarını deneyeceğim. E, şimdi bir ikilerin ikisini de böyle bir süreceğim, gezeceğim, eğleneceğim. Ama e, tabii ki de bunun hızlanamayacağım rodajda olduğu için hakiki olarak hız kıyaslaması yapamayacağım ikisinin arasındakini. Ama iki üç hafta sonra bunun da hız denemesini yaparız. O zaman motorun üzerinden görüşmek üzere iki bin yirmi ile başlayalım. Evet, iki bin yirminin üzerindeyiz şu an. Ee, tabii gidon yükseltme olduğu için böyle tam bana rahat bir şekilde üzerinde çok tatlı duruyor. Oo, aça. iki bin yirminin üzerinde bu şekilde dalanıyoruz. Frenleme de gayet sağlam. Tü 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 tü. Arkadaşlar ben C G'den sonra bunlara bindiğim için bakın bana her şey güzel geliyor. Yanlış anlamayın. Şu iki bin yirminin üzerinde bu şekilde görüntüden verebilirim. Şimdi evet dostlarım, iki bin yirmi versiyonu bu şekilde gazladık ettik. Son bir kez daha iki bin yirmi versiyonunu gösterip iki bin yirmi üç versiyonumuza geçeceğim. Bu arada bu motor da daha dün bakımdan çıktı. Sibop ayarıydı, ondan sonra yağıydı falan filan da hepsini dün yaptırdık.
Evet, şimdi gelelim iki bin yirmi üç versiyonumuza. Biraz da bunun tadına bakalım. Tabii çok tat alamayacağız çünkü devri ne yükseltebiliyoruz ne de gazlayabiliyoruz, yetmişi geçebiliyoruz. Haydi gidelim. Bu arada aynı modlar. Ee, ve iki bin yirmi üçün üzerinden de motor bu şekilde dostlarım. Gidon yükseltme yok. Sadece turdamı var ekstra olarak. Bu şekilde görünüyor. Voba. Tabii gidon yükseltmesi biraz daha böyle beli eğikliği azaltıyor. Yani daha bir e, güzel duruş sağlıyor. Yani şurada durduğun zaman biraz daha böyle kalkık duruyorum. Daha hoş durmuş. Buna da ekstradan gidon yükseltme, koruma demiri falan aldık. Bildiğiniz gibi Sadi abi yeni yeni alışıyor motora. Yine bununla da şöyle biraz altı bin devri geçmeden uzattık. iki bin yirmi üçün tek hoşuma giden ee, sanırım şeyleri olabilir diğerine göre. Ön çamurluğu olabilir. Yani onu karbon yapmaları olabilir. Neyse gideyim gazlayayım. Bari biraz kilometre yapayım. Beğenip abone olmayı unutmayın dostlarım. Seviliyorsunuz.